Peki Mr.
Yılında
Beast şu anki paylaşımda mesela şu anki çikolatasını överken nasıl bir anlatım yapıyor? Ona bakıldı mı? Bir de baba çikolatanın zaten sağlıklısı mı olur ya? Güncel olarak söylüyordur, o kadar değil ama orada yapabilecek bir şey bilmiyorum. Ya da editleniyor mu aslında? Aslında bu mesela bu arada bu mesela yasal olarak bir açık bence.
yılında
Burada bir yasal bir açık var, anladın mı? Senin eskiden anlattığın şeyi şu an ürünün politikası değişiyorsa, içeriği değişiyorsa burada yasal olarak bir sıkıntı var. Yani Mr. Beast bilmiyorum. Bilmiyorum ya, bu konu biraz değişik geldi bana ya. Ama bunlar zaten gıda testlerinden, mıda testlerinden falan geçmiyor mu? Abi sen Mr. Beast tutuyorsun. Mr. Beast neyini tutacağım? Mr. Beast kim? Ben kimim? Bana ne Mr. Beast'ten? Bana bir katkısı var. Ben kendi bakış açımda videoyu izliyorum kardeş. Ben burada şeyi anlayamadım bak. Şimdi çikolata eskiden adam orada anlatıyordu. O günün koşulları geçerli olduğu için anlattı ya. Şimdi bu adam şu an çikolatasının içeriğini değiştirdi diye eski videosunda ne yapabilir? Oradaki beklenti ne? Onu anlamadım. Orayı kapamadım yani. Çikolatayı zaten içeriğini değiştirmesi için belli başlı yasal şeylerden geçmiyor mu? Kaldırabilir. Ebenin ***ymiş. Nasıl kaldıracak adam? Tüm videolarını mı kaldıracak? Niye böyle bir şey yapsın adam? Gülüyor bir de. Şu an önemli olan şu. Şu an Mr. Beast hala şey mi diyor? Mesela sağlıklı değil hiç çikolatası. Ama oturup güncel olarak dediği zaman şunu mu diyor? Evet arkadaşlar, çikolatamız sağlıklı. Aynı şekilde mi anlatıyor? O önemli yani abi. Burada ona bakmak lazım. Gelin bakalım Mr. Beast'in son videosundayım. Bakalım, gelin buyurun. Mr. Beast. Var mıdır burada?
Önce de yemek
Dünyadaki en ünlü
Zaten bu videoyu yaparken ayar oldum amına. Net değil burası ya. Hala izlemedik bunu da.
50 YouTuber
Nerede? Geçti mi?
de yemek takımındaydık ve
Nerede? Dakika şura mı?
süreniz
Nerede? Yemek kısmında var mı? Yok, az ileride. Birader nerede arkadaşlar ya? Beni durdurdunuz burada. Mr. Beast şu an çikolatasını nerede tanıtıyor? Ne s**miyorsa yesin, bana ne koyayım ya.
Şimdi abi kumarbaz olarak şey yapıyorsak o zaman kumar içeriği yapan herkese saldırsın o zaman buradaki insanların hepsi. Kumar içeriği yapan bir sürü insan var. Ben mesela bu yüzden dolayı arkadaşlar bunu yıllarca söyledim, hala da söylüyorum. Hala da hiçbir zaman ne kadar para verirlerse versin ben bu konuda abi en başından beri ben bir kere bile kumar içeriği, tamam mı, sponsorluğu, bunu hiçbir şekilde kabul etmedim bak. Çok büyük paralar da teklif edildi. Bunu paralı bir şekilde hiçbir şekilde abi bunun içeriği yapılmaz abi. Oturup da kumar sitesine girip falan filan bunlar bana bu yüzden mesela ters geliyor. Ben kendime bunu yakıştıramıyorum. Her zaman da bunu size söylüyorum. Bunun şeyini yapmıyorum. Çok büyük paralar da teklif ediliyor. Yok CS'den kumar açma siteleri falan filan. Bunu mesela hiç yakıştırmıyorum ben kendime. Daha önce Feastables denediyseniz eskiden böyle görünenleri denemiş sayılmazsınız. Yep. Yeni tarifimizin tadı çok daha iyi. Gidin, gidin deneyin yazıyor. Ha, öyle diyor ha. Abi peki bunu bu adam yapıyor. Bugüne kadar böyle abonelere ulaştı. 200 milyon abone oldu. Bu adamın bugüne kadar sesi niye çıkmıyordu? Kimsenin bence. Bu adam da tehlikeli, kesinlikle birilerini susturuyordu. İleride daha... Oğlum abartmayın a**ayım ya. Şu an biz bu iddiaları dinledik. Tamam mı? Mafya adam. Yani şurada bizim iddialardan anladığımız nedir? Mr. Beast'in çok büyük bir dolandırıcı olduğu iddia ediliyor. Yani diyor ki kardeş bana abone ol, sana iPhone kazanma şansını veriyorum diyor. Ve kimseye bu adam iPhone'ları, ondan sonra ne bileyim paraları maraları vermiyormuş. İşte ne bileyim köpek maması vereceğiz dediği adama köpek mamalarını vermiyormuş. Yani bu tarz iddialar var. Bakalım neymiş ne değilmiş göreceğiz. Feastables'ın içeriği değil ya, ben o Feastables konusunda hala anlamadım. Yani içeriği değişmiş, yasa olarak adam içeriğini değiştirmiş ve içeriğini değiştirdiğini söyledi. Edixor'un attığı şeyde de söylemiş adam içeriğini değiştiğini. Farklı bir pazarlama yapıyor yani o zaman. Bir de yani belli bir yerden sonra aslında şuna bakmak lazım arkadaşlar. Sen bir şeyi alırken içeriği gözüküyor mu? Gözüküyor. O zaman sen onu alacaksan içeriğini görüp öyle alacaksın. Değil mi yani bu olay budur. Zaten bu adam yasal olarak bu içerikte onaylatıp oraya satıyorsa satıyor. Bitti. Sen diyeceksin ki abi 7 yaşındaki çocuğu kandırıyor. O zaman diyeceksin ki o 7 yaşındaki çocuğun ebeveyni nerede? O zaman 7 yaşındaki çocuğun ebeveyni de o zaman Mr. Beast'i izletmeyecek. Buradaki sorumluluk yine ebeveyne kalıyor. Önce ebeveyni izleyip bakacak. Onaylıyorsa o zaman salacak. Ama yanlış pazarlama varsa bu tüketici haklarını zedelemez mi? Ama yanlış pazarlama dediğin şimdi eski video o günün ürünü hakkında konuşuyor. O yüzden zaten yasal bir sıkıntı olabilir mi dedim yani. Yasal bir problem var burada dedim. Şu anki ürünü hakkında yeni videosunda açıklamasını yapmış işte. Yeni tarifimizi deneyin falan. O tarz bir şeyler demiş.
Ama zaten bu Feastables tarafı arkadaşlar, buradaki en büyük iddia bu adamın videolarının saçma sapan kurgular içinde olması. Yani videoda yaşanan hiçbir şeyin gerçek olmaması. Her şeyin tamamen rol olması. Seçilen kişilerin de gelen kişilerin izleyici izleyici değil, bayağı seçilen kast izleyiciler güya yalandan rol yapan kişiler olması. Anladın mı? Bu tarz şeyler olması. Değişik. Bu iddiaları bakalım. Cevap gelir mi gelmez mi? Der mi istemez mi? Bakmak lazım. Görmek lazım. Cirque of Lion ne dedi? Pozisyon temiz, oyuna devam. Mr. Beast güçlenerek çıkar. İlk videosu rekor kırar. Ya zaten Mr. Beast'te ben bir şey olacağını düşünmüyorum ama en azından belli başlı insanlar görür yani. Bu adamda bir sıkıntı varsa gözükür yani. Dakikalı attım. Ne demiş bakalım.
Daha önce Feastables denediyseniz eskiden böyle görünenleri denemiş sayılmazsınız. Yepyeni tarifimizin tadı çok daha iyi.
Adam mesela burada söylemiş. Yeni bir tarifte izlemiş. Adam burada onu demiş geçmiş. Oturup da zaten artık sağlıksız demez yani arkadaşlar. <laughs> Kim der bunu? Evet, eskiden sağlıklıydı ama artık sağlıksız. Haydi gidin deneyin. Kimse zaten öyle bir şey demez. Ama bence zaten burada takılmamız gereken olay dediğim gibi Feastables, Mistables değil. Bir, şu kast olayı. Yani baya baya bu adam yalan içeriklerle mi bir şey yapıyor? Bak içeriklerde müdahale olur. İşte atıyorum 10 saniyede bitiyordur da diyorlardır ki ya bunu 2 saniyede bitmiş gösterin falan. Onlara ben çok takılmam. O yine hani YouTube'da belli bir şeyler için yapılıyor olabilir. Ama buradaki önemli olan şey şu. Ana iskelet kurgu mu? Ki burada edilen, söylenilen şeye göre ana iskelet baya baya bildiğin kurgu. Baya bildiğin her şey kast. Yani adam diyor ki 48 saat teknede yatıyoruz. 48 saat falan teknede yattığım attığı yok. Alıp yan tarafa gidip yalandan orada dümenden rol yapıyor. Ki bunu zaten izlerken hep diyorduk. Ulan koyayım acaba yapıyorlar mı bunlar? Yani ulan yalandan mı bunlar böyle bir şey diyor falan. Bu mesela saçma. 48 saat o teknede kalamayacaksan yapma baba bu içeriği. Zaten bunları da görmüştük. Mert, bunların kurgu olması da bence çok bir sıkıntı yok. Eğlence sektörü, sen oturup vakit harcıyorsan. Orada önemli olan şu ya. Benim oradaki takıldığım şey şu. Belli başlı şeyler mesela atıyorum orada videoda rastgele yaşanan bir şey vardır ya. İşte sağ olun, size çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde bu oldu deyip bu kurguysa bence çok büyük sıkıntı. Ama dediğim gibi akıcılık babında bir kurgu yapılıyorsa oralarda benim bir problem yok. Mesela o CGI ile falan benim bir derdim yok. Bunlar şov. Güzel gözüküyor. Tabii o CGI şov falan onlar güzel şeyler baba. Adamın zaten arkada baya baya büyük büyük ekibi var. Zaten bence kaliteli, güzel içerikler üretmesi de hiç problem yok. Ama izleyicilerinden alıyorum deyip de sağdan bir adam tutuyorsa bu sıkıntı. Anladın mı? Oynayan kişilerde kurgu yapılması. Ben ona garip değil mi? Survivor gibi düşün. Özge. Yani 10 saniyede bitmesin de heyecan olsun diye 1 saniyede kala 2 saniye kala bitirtiyor olabilirler. Benim onlarla ilgili derdim yok. Sonuç olarak burada bu adam bir show business yapıyor. Ama belli başlı yalan söylememesi gereken şeyler var. Onlara bakmak lazım. Tabii ki de adam içeriğinin kaliteli olması için güzel şeyleri yapacak, kurguları katacak. Ama ana şey de onun olmaması lazım.
Yani atıyorum buradan Cordyceps nickli arkadaşı çağırıyorum deyip de soldan J ajanstan gidip adam tutup oyuncu tutuyorsa o olmaz. O dolandırıcılığa giriyor işte. Adam seyir zevki tabi. O konuda zaten ben söylüyorum. Seyir zevki katan şeylerde hiç problem yok abi. Film gibi aynen, dizi gibi, işte ne bileyim yarışmalar gibi Survivor'da illaki o tarz şeyler yapıyordur. Abi selam, mailine bakıyor musun? Maile bakılıyor. Abi seni çok seviyorum, eyvallah.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.